Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kemal Güzel arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyor muyum? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kemal diyorum.
Oo. Kaç tane? iki, dört, altı, yedi tane.
Arkadaşlar bakın şimdi bu sineği öldüreceğiz.
Yok.
Hayvan severler lütfen hiçbir şey demez.
Yok iki. Altı, sekiz tane.
Kötü yorum yapmasın hayvan severler.
Sekiz tane. Say say. iki, dört, altı, yedi, sekiz elin değecek.
Arkadaşlar bugün konuyu açıklamayı unuttum.
Kaç lira? sekiz, on, seksen.
Nasıl bir video bu? Konu açıklanmamış video mu olur? Arkadaşlar şu an böyle sizi konuşturarak zaman kazanmaya çalışıyorum çünkü video fikri düşünüyorum.
On iki. Hadi kolay gelsin. Buyur gel lan. Hadi yürü bakalım hadi. <laughs>
Arkadaşlar bugün annemin halasının köyündeyiz.
Gel buraya. Bırak şundan. <laughs>
Annemin halasının köyündeyiz.
Lan yürü. Oy.
Yokuş.
Yavaş lan çıkamayayım. Bir lan olmadan.
Hadi Alican abi koş koş.
Hadi koş.
Yokuş. Ay. Ebeninlik. Arkadaşlar eve yürüyoruz. Eve yürüyoruz ne lan? Sanki eve şey. Neyse anlay. Neyse anlayan anladı arkadaşlar.
Gelsin kerhanenin kenarında benim sağlık ocağım. Neyin olayını yaşıyorsun?
Çok yo yoruldum.
Bunu getireceğiz buraya.
İşte Ali de onun için oralardan hiçbirine bakmadı. Herkes söyledi
E yani.
Bizim, o, bizim orada da öyle, en son göreceğim ben.
de.
En son bizim göreceğim ben.
Ah. Arkadaşlar.
O yüzden yani.
Ay senin arkadaşlar.
Hay arkadaş, deme arkadaş.
<laughs> Adam bir tarafa Bahattin'e dolaba kola koyup ya. Kola var mı ki dedim, yok. Büyük dolaba koyayım dedi. Yok dedi. Bahattin abin yetiyor zaten diyor.
Evet adam artı on sekiz.
<laughs>
Adamın kendi artı on sekiz.
Gel oğlum, pilavın da var, yoğurdun da var, hadi koş.
Ya durun ben şu an dinlenmek istiyorum anne, yoruldum.
Bahattin abin yetiyor oğlum bana diyor zaten diyor, sen nereden gittin?
Ayşe teyze bulguru, köy bulguru çok güzel.
Ya tamam yoruldum üf. Yoruldum üf.
Üst ne lan?
Üf.
Osmaniye ağzıyla üst üst üst. Abi kedileriyiz. Mutfağa gidiyor kedi.
Bir daha gitsene oraya yapma.
Gittiğinde ne yiyecek de gezer geri gelir.
Ha ortada bir şey yok, doğru ya.
Ee kaldırdık ya bir
He.
Giden gider. Arkadaşlar iyi ki Mustafa emmimin yanında değilim. Yoksa video artı kırk sekiz yerdi.
<laughs>
İkide bir dakika bir gol bir burayı donduruyorum.
Gönder nereye?
O diğer diye sen niye diyorsun?
Merak etme baba, videoyu dondurmuştum.
<laughs> Ali de hemen hoca gelmişken.
Ya o kısımlar atladı. He.
<laughs>
Buraya geldik geleli var ya içmediğimiz suları içtik ya.
Çok ışık. Az ışık.
Koli koli sular bitip gidiyor.
Çok
Dört
Ya.
Dikiyor
ışık, az ışık.
tane şey
bakıyor Allah.
Çok ışık, az ışık. Çok ışık.
e, şey yarımlık.
Nasıl kilo veriyoruz değil mi?
Arkadaşlar şu an
Allah Allah. Kaybettim attım ya.
nasıl yapıyorum bunu? Disco ortamına.
yetmiş kilo sekiz yüz gramıydım. Şimdi altmış kilo kalmamışımdır. Kaybettim attım.
Yok hayır.
Gerçekten.
Yok artık varsın altmış kilo.
Tamam. En karanlık moda getir.
Varsın varsın.
Artık beni karanlık izlemek zorundasınız adamım.
Emekli olduğum için geliyorum kilo zaten.
Ee,
Artık beni karanlık izleyeceksiniz dedim.
Annemle babaannemle ben tam kilo yapamıyorum.
Ama sonra geri aydınlık yaptım. En aydınlık modelimiz.
kırk sekizli, kırk sekizli miydi?
Ha.
yirmi dörtlüydü mü? yirmi dörtlüydü değil mi onlar?
Money, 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 money.
Şeyler, şişeler.
He, yirmi dört kilo.
yirmi dörtlüden dört tane bitirdik.
Arkadaşlar
iki tane mi dört tane de bundan bitirdik.
Aysel Gül gelmeden ben size bir şey konuşacağım.
Hı.
Hadi hızlı ol.
Ha?
Hadi hızlı ol.
Niye geliyorlar?
bu evde cidden sucuk var
<laughs> Yok kız.
Sor.
mı?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Burada cidden sucuk var mı Alican abi?
Hayır diyor ki madem o kız çadırda oturuyor ya.
Hayır oğlum.
Kandırdı mı beni Alican abi?
E sizin evinizi açsa da burada otursa olmaz mı?
İşte biz burayı verdik onlara, dükkandaki ne var ne yok bütün demirleri yüz elli liraya satmışlar.
Arkadaşlar bir daha bir daha Alican abilere
Dükkanın dolabını falan sattılar bize danışmadan.
Her şeyini satmışlar.
Ama hayrı,
Güvenimizi sarstı.
arkadaşlar bir daha böyle tip şöyle bir
hayrımıza verdik dedi onu dedi. Babamın hayrına verdik dedi.
Nasıl hayrına verdikleri ya.
Öyle dedi.
Es, Önder esrar içiyordu.
ismi Alican olan şöyle bir abi görürseniz inanmayın.
Bizim Önder. Esrar parasına satmış onu.
Beni kandırdı.
İşte öyle, öyle yanlışları var. O yüzden de güvenemiyorum.
Evde sucuk var dedi. Yok.
Ha.
O yüzden güvenemiyorum.
Ne bileyim ben de dedim sizin,
Bir kere sarhoş oldum dedim ben.
Tam.
hayır ben de dedim ki sizin hani kapınız açık kalsın.
İşte biz de öyle
Bizim
Elinizi çekip
Money
kapı kapı kapalı
düşündük.
money money money.
olsun. Bence daha iyi.
Biz de öyle düşündük.
evi çekip
Money money yorum.
Evimizin ışığı yanıyor dedik.
çevirsin. Ha.
Şenleniyor evimiz dedik ama sonuç sonuç iyi gelmedi yani.
Aynen öyle düşündüm yani.
Hayır yani.
dört N bir K hayranları bu videoyu beğensin.
Şey değil. Onlar çayımızı bokluyor.
Kesin videoya seksen like gelecek şimdi.
Sonuç iyi gel gelmedi.
otuz
O zaman bir şey diyemem. İşini işini
Evinizi yemek
seksen sekiz abone
Bunlar
sahibi bilir.
olacağım bir de.
evinizi yemek kokmayın diyor Aysel arada bir laf diyor.
Ee, ne yapmaya çalıştığımı şu an siz anlamıyorsunuz ama kendi çapımda önemli olay yapıyorum.
Ben duymazdan geliyor.
Ben ne bileyim onun da hani babasının ocağı hani
Aslında çok önemli bir olay değil. Oyun gibi bir şey yapıyorum şu an.
daha Önder gelmemiş.
açsın falan diye.
Önder gelecekmiş. Bizim buradan saman yem götürecekmiş. Ondan sonra onları indireceklermiş. Aysel yemek hazırlayacakmış. Onları yiyip ondan sonra Aysel'i getirecekmiş. Saat on iki bir.
Ee, neydi o
<laughs> Aysel ya.
Aley aley aley.
zaman? Neyse burada kalsın bari çocuk.
Umarım bana telif atmaz.
Bu kadar gece oldu.
Bu şarkıyı kim söylüyorsa adını
Benim da bugün dedi ya iki Aysel işte önüne hep birine söyletti ne söyledi. Kim söylerse söylesin. Kalamazlar dedi yani. Aysel daha bak ne var. Kalamaz kimse benim evimde dedim.
Saçıma bakın. Değil
Hmm.
Saçım.
Buna dedim ki öyle bir sorun olursa dedim biz bir kere verdik ağzımız yandı tekrar tekrar sıkıntı yaşayamak dedi Bunu.
Adamı deli etmeyin ne bak.
Emmisinin hanımı belli diyor.
Adamı deli etmeyin ve bu kanala
Hayır ben de hani şey için.
Ya yok şimdi bak mesela.
abone olun.
Ocağınız açık olsun, ışığınız yansın, eviniz şenlensin.
Bir sürü yer gezdim bu kanal
İşte aynı şeyi
Siz yokken
için.
düşündük.
evinizi çekip çevirsinler.
Bu kanal için bir sürü yer gezdim.
Aynı şeyi düşündük ama sonu iyi gelmedi yani.
Hani ocak
Ama bir abone bile
Hayır mesela bak.
kapanmasın anlamında.
artmadım.
Bunlar buradayken bile evin önünü sulamıyorlardı ki adamlar. Düşün artık. Evin
kırk dört
Geldik gene de
önündeki ağacı
aboneyiz
evin önünü
sulamıyor.
Allah'ın adamı.
temizledik. Ha bir on beş gündür biz evin önünü temizliyoruz. Yemek.
Hayatım bardağı versen bana bunu vereyim sana.
Oh.
<laughs> Yordun adamı.
<laughs>
Adamı yordunuz orada da.
Ha şey suyu fazla içmen gerekiyormuş.
İşte adam böyle.
İçiyorum daha nasıl içeyim lan?
Tahlil sonuçlarına göre daha fazla içeceksin. Yok daha fazla içeceksin öyle dediler.
Tamam al bardağı ver bidonu.
Vallahi ben suyu bilmiyorum artık. Elime aldığım şişe boşalıyor.
<laughs>
Elime aldığım şişe
Şu an az önce o, o şu şeyin
Şu an içine bir pipet at çek dur.
Al bardağı ver bidonu dedim zaten.
dilim olduğunu anlayamadınız bile değil mi? Dudak zannettiniz.
Öyle dedi Ümit Bey bugün. Şekeri dengelemezse bütün organları etkilenecek dedi.
Onu dilim ama dilim.
Bak.
Böbreklerin etkilenmeye başladı.
Diyabet hastası daha çabuk yakalıyor ya böyle şeyler.
Böbrekler etkilenmeye başladı.
Bu şey.
Oldu.
Öyle dedi.
Ben şeyleri turşu bibermiş şöyle küçük küçük böyle taze taze seviyorum diye.
Bu dilim.
Aha, Ayşe ablan gönderdi.
Yeni kaynanam yani sıfır kilometre kaynanam gitmiş taze böyle toplamış toplamış iki buçuk litrelik toplamış.
Bak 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 tazecik su gibi abisi al.
Bunlardan bile ince ince iki buçuk litre.
Lan ye lan konuşma.
Deminden beri yiyorum bunları yiyorum zaten.
Manyak ye şunu. Hüs.
Benim anneme bağlı. Dedim biber dedi.
He Ayşe ablamın biberini.
Benim kaynanam bir tane.
Ayşe ablamın biberinin yanında biberin lafı mı olur?
Eline sağlık hala.
Afiyet olsun.
Bu Ayşe ablamın biberi.
İyi ki ne bir Ayşe ablası varmış geldi bir yerlere Ayşe ablam da Ayşe ablam diyor.
Onlar işte bak büyük biber.
He ne yapayım?
He.
Çok güzel yapıyor ne yapayım? Turşusu mükemmel.
Evde de aynı.
Allah Allah
Ayşe ablam da Ayşe ablam başka
Ayşe ablamın turşusu.
Allah.
Ayşe ablamın bulguru.
başka bir şey yok.
Ayşe ablamın zeytinyağı.
Hani senin bulgurun, hani senin biberin?
Alican abi.
Ben köyde de
Hı.
Benim köyüm yok oğlum.
Bakın.
Ama neyse en son gittiğimde şöyle kolonya şişesi gibi iki tane zeytinyağı.
Arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Yoğurt yiyor ya.
Yeşil renkli olanlar var ya.
Hmm.
Ve hmm,
Yemyeşil.
Başka ne yiyeceğiz ya?
ben onu seviyorum.
<laughs>
Normalde var zeytinyağı da o evde. O şeyden
İnsan bir
Hı.
kalma.
sucuk yer.
Geçen seneden, sene sene.
Dur.
Ayıp.
Pilav ye, yoğurt ye,
Ondan iki
Bilmez.
konuşma otur.
tane verdi Ayşe, dedi sen bunu seviyorsun.
Ayıp arkadaşlar değil mi yani?
Hı.
Sana hayır.
El seni kımıldatma, kafana dayadım kamerayı.
Herkes panter.
Hayır oğlum.
Telefonun kırılır.
Oğlum yemek yiyor. Rahat bırakır mısın?
Tamam.
Cemal o telefonu bırakıp köyün tadını çıkarmaya ne dersin?
Allah. Zaten şu an te- zaten şu an keyfini çıkarıyorum.
İyi.
Normalde diye çıkan ses burada diye çıkıyor.
Efendim?
Bakın şu vantilatör sayesinde.
Merhaba abi. Nasılsın?
Pis kedi.
Ben daha istemem.
Hangisi o?
Arkadaşlar kedi geldi ya.
yetmiş üç plakalı olan. Abi çıkacak, mesaisini verdik.
Money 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 money.
Abi getirmenin
He, çıkacak çıkacak.
Dedi sonara paride despacito.
iki buçuk daha mı? O gitmez diyorum ama.
Yok yok, ee, biraz yoğunluk vardı bir şeyde, fabrikada.
Quiero fingarte despacito. Mia roca salauhita umari bari dura mura
Beyannameler gecikti yani, ana beyannameler.
Elhamdülillah ya.
daspanica.
Bugün ben benim içtiğim kadar
He, bitireceğiz. Mesai verdik.
Ah, biri biri bayo beni semi
Yazılıyor zaten şimdi. Yazıldı hatta.
Ne haber?
semi rimu.
Var mı başka yakında yükleme?
Asuka luska luska İkimiz tamarido.
Ne iki bir buçuk? Bundan mı içtin iki bir? Şundan. Ya yalanını sen var paralıya bak.
He.
<laughs> Bir buçuklu gitmiş.
Biri biri bayo.
İki tane yarımlık varmış almış. Abi beş tane almışlardır. Üçünü de.
Pazartesi gün Cuma'ya.